Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda sizlere TikTok takipçinizi ücretsiz ve şifresiz şekilde arttırabileceğiniz bir site göstereceğim. Bu siteyi daha önce göstermemiştim sizlere TikTok takipçi arttırma olayı için. Bu site arkadaşlar yeni üyelere özel bir kampanya hazırlamış. Yani deneme servisi gibi bir şey ve o servisten ücret almıyor. Ücretsiz bir TikTok takipçi servisi. Kendinize ücretsiz bir şekilde şifrenizi girmeden sadece linkiniz ile takipçi atabiliyorsunuz. Ve bu sitede ücretli servisler de var. Ve ekstradan bedava bakiye kazanacağınız yöntemler de var. Ücretsiz takipçi yaptıktan sonra isterseniz bedava şekilde bakiye kazanıp gene kendinize daha, daha fazla sayıda takipçi atabiliyorsunuz. İsterseniz bakiye yükleyerek de takipçi atabiliyorsunuz. Şimdi ben zaten her şeyi detaylı şekilde göstereceğim. Bir hesap üzerinde uygulayacağım bu yöntemi de. Videoyu dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim bir hata falan yapmamak için. Videoya başlamadan önce son videolarımı da görüyorsunuz arkadaşlar. Dikkatinizi çekecek bir video varsa onu da izleyebilirsiniz. Mesela şu an son videomda arkadaşlar Instagram'da 50.000 takipçi attık sadece bir video içerisinde. Ona da göz atmanızı tavsiye ederim. Evet, şu an takipçi atacağımız hesaba da geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an 5300 takipçisi var. Bu takipçiyi ücretsiz bir şekilde artıracağız şimdi. Ve bunu herkes yapabilir. Sizler de yapabilirsiniz. Çok kolay bir şekilde. Evet, şu an sitede giriş yaptık arkadaşlar. Ben bu sitenin linkini gene açıklamaya ekleyeceğim. Oradan direkt giriş yapabilirsiniz. Burada zaten kayıt olma bölümü de var. Ben şu an kayıt olduğum için direkt giriş yapıyorum. Evet, şu an siteye de giriş yaptık arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi SMM panelcim ücretsiz servisler bölümü var. Bu sitede sadece TikTok takipçi hilesi değil, isterseniz Instagram takipçi hilesi de yapabiliyorsunuz gene ücretsiz bir şekilde. Mesela şu an Instagram takipçi atmak istediğinizde gördüğünüz gibi 0 TL 0 kuruş. Buraya geçiyoruz. TikTok takipçi servisini seçiyoruz arkadaşlar. Burada bizden sadece link istiyor ve miktar 20 adet atabiliyoruz ücretsiz servisten. Ücretli servisten de istediğiniz kadar atabiliyorsunuz ve bedava bakiye de kazanabiliyorsunuz gene bu siteden. Evet, geçiyoruz hesaba, linkini kopyalayacağız. Buradaki profil linkini kopyalıyoruz. Evet, profil linkini de kopyaladık arkadaşlar. Şimdi geri geliyoruz buraya. Linki de yapıştıralım. Miktara şöyle 20 adet yazdık. Ve gördüğünüz gibi sipariş verdik arkadaşlar. Burada bakiye ekle bölümü var. Ücretsiz servisimiz gelene kadar bunları göstereyim ben size. Burada bakiye kazan bölümü var. Burada görev yaparak bedava bakiye kazanabiliyorsunuz. Daha sonra destek talebi oluşturuyorsunuz. Bakiyenizi hızlıca yatırıyorlar. İsterseniz direkt bu bölümden bakiye de ekleyebilirsiniz. Destek talebi bölümü de var. Destek talebinde de burada da destek talebi bölümü var. Herhangi bir sıkıntı yaşarsanız destek talebinden bildirebilirsiniz bu durumu. Size hızlı bir şekilde yardımcı olurlar. Mesela sipariş mi iptal etmek istiyorsunuz ya da video ödemesi almak mı istiyorsunuz? Siteye video çektiniz, hani bakiye kazan görevi, daha sonra size bakiye yatırmaları için bu bölüm var. Mesela video ödemesi bölümünden bildiriyorsunuz.
Evet, yeni sipariş bölümüne geçelim. Daha sonra bedava bakiyenizi kazandıktan sonra arkadaşlar ister Instagram takipçi hilesi ister TikTok takipçi hilesi yapabiliyorsunuz. Burada TikTok takipçiye geçiyoruz mesela. Evet, aynı linki yapıştırıyoruz. Aynı linki yapıştırdık. Miktara 1000 adet yazıyoruz şu an. Evet, şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar takipçinin tamamlanması 2 dakika bile sürmedi. Yani çok hızlı bir şekilde tamamlandı. 5300 takipçi vardı. Şu an 6302 takipçi oldu. Yani sizler de bu şekilde ücretsiz takipçi kasabilirsiniz. Evet, şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.